İstanbul'da bir avukat ünlü bir mağazadan yakut ve pırlantadan oluşan takı seti aldı. 9 bin liraya satın alınan setteki taşların yakut değil 10-15 dolarlık sentetik taşlar olduğu anlaşıldı. Tabii bu tespit için laboratuvar incelemesi yapıldı. Çünkü çıplak gözle ayırmak mümkün değil. Hasret Kaya Haber Global ekibinden gemoloji laboratuvarlarından birinde ve nasıl yapılıyor bu inceleme? Hiç mi gerçekten anlamamız mümkün değil? Hani o kadar 9 bin liralık set almayız belki ama hani daha ufak miktarda kendimize altın alıyoruz mesela. Dolayısıyla hiç mi mümkün değil çıplak gözle?
Tabii işte bunun cevabını alabilmek için gemoloji laboratuvarına geldik. Kimi birikimiyle, kimi birine hediye almak istediği zaman tabii özellikle bu değerli taşları alıyor. Peki bu ayrımı biz nasıl yapacağız? İşte bunun cevabını almak için İstanbul Beyazıt'taki gemoloji laboratuvarına geldik. Çok sayıda gemolog burada tabii incelemeler yapıyor. Takılara, o değerli taşlara sertifika veriyor bulunduğumuz noktada. Hemen bir gemoloğa soracağız tabii ki bu laboratuvarın yöneticilerinden biri Emre Günay. Merhabalar efendim. Hemen size sorayım, nasıl anlaşılıyor çıplak gözle tüketicinin bunu görmesi mümkün müdür?
Maalesef çıplak gözle görmek mümkün değil. Sadece tüketici değil, yani bunu kuyumcunun anlamasının da pek bir yolu yok. Çünkü içinde çok spesifik şeylere bakıyoruz. Özel bazı şeyler görmeye çalışıyoruz. Bu lupla ya da gözle görecek şeyler değil. Cihazlarla, mikroskopla incelenmesi gerekiyor.
Peki böyle bir ürünü alırken ne olmalı? Nasıl güven veriyor bize alacağımız ürün?
Alacak üstündeki taş doğal da olsa, sentetik de olsa genelde güzel görünür. Ama bizim için sadece görüntü önemli değil. Bunun için ben tüketicilerden sertifika almalarını aslında tavsiye ediyorum. Çünkü tarafsız kurumlarca verilmiş olan sertifikalarda bu taşın doğal olup olmadığı ya da kalitesi mutlaka belirtilir. Yani İstanbul Kuyumcu Odası'na bağlı olan GLT laboratuvarında da biz bu analizleri yapıyoruz. Hem halka hem kuyumculara.
Örnek taşlar da var önümüzde. Hemen o farkı gösterebilir misiniz bir elinizde?
Göstermeye çalışayım. Şu an elimde görmüş olduğunuz bir sentetik, yani laboratuvarda üretilmiş bir safir. Gerçeğine oldukça benziyor. Renginin de çok çok güzel olduğunu fark edeceksiniz. Ama bu doğada oluşmamış maalesef. Bir insanlar tarafından laboratuvarda üretilmiş taşlar. Gerçeklerin içinde bazı yapılar görürüz. Bu doğal olduğunu gösterir. Hani doğanın parmak izi de denilen bazı yapılar sentetiklerin içinde olmuyor. Genelde sentetiklerde, taklitlerde içinin çok aşırı temiz olduğunu görürüz. Doğallarda bu kadar temizlik olmaz. İçinde bazı...
Doğalını da görebilir miyiz?
Doğalını da göstereyim tabii.
Şöyle. Şimdi bu
Evet, renk olarak aslında hiçbir ayrımı yok baktığımız zaman.
görünüş olarak oldukça benziyor ama burada mesela ben mikroskopla bir inceleme yaptığımda içinde çokça yapı görüyorum bunun. Ama doğalın içine baktığımızda tamamen bomboştu. Sentetiğin içinde. O yüzden bu işin uzmanları yani gemologların bunu anlaması çok zor değil. Ama kuyumcular için kolay değil.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Evet, bakıldığı zaman ayrıştırılması mümkün değil. Mikroskoptan biz de bakmayı denedik. O ayrımı yapmak için tabii gemolog olmak gerekiyor. Dolayısıyla alacağımız ürünün sertifikasına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. GMT sertifikası var mı yok mu? İstanbul Eczacılar Odası'na bağlı tabii ki burası. Buraya ait bir sertifika var mı yok mu? Kuyumcuya da sorulmasında fayda var diyelim ve sözü tekrar Beyazıt'tan size bırakalım Senem Ilgaz.